Dostlar, Göcek tatilimizin ikinci günü. İlk gece kaldığımız koydan farklı koya geçiş yapıyoruz. Geçeceğimiz koyun ismi Atbükü Koyu. Oraya doğru şimdi yol alıyoruz. Eşsiz manzaralar eşliğinde. Kısa bir yolculuktan sonra Atbükü Koyu'na demir attık. Teknemizi kıçtan kara bağlayarak yerleştikten sonra manzaranın keyfini çıkartmaya çalışıyoruz. Daha koya geleli çok kısa olmasına rağmen sanki uzun zamandır buradaymış gibi bir hissiyata kapılıyoruz. Muazzam güzellikler eşliğinde buranın tadını çıkartıyoruz. Teknemizi bulunduğumuz koya demirledikten sonra karnımızın acıktığını fark ediyoruz ve yemek hazırlıklarına başlıyoruz. Birçok yiyeceğimizi evde hazırlayıp pişirmeye hazır şekilde dolabımıza koymuştuk. Eşim burada bize onları hazırlıyor. Tabii biz manzaranın tadını çıkartıyoruz. Akşam güneşi şu anda bize vuran. Zaten yemeğimizi yedikten kısa bir süre sonra gün batımı gerçekleşiyor. Biz teknemizin üzerine cibindirimizi serip akşam keyfini sürmeye devam ediyoruz. Güneş koyun üzerinde altın bir yol çizerken, gökyüzü pembeden mora dönerken her şey sessizliğe bürünüyor.
Yedik içtik artık arkadaşlar. Şimdi keyif zamanı.
Geldi sokaklar. İşte beni.
Selam dostlar. Bugün teknede 3. günümüz. Tekneye daha çok alıştık. Ortama daha çok alıştık. Arkadaşlar bir koydayız. Bu koyda 2 gün konaklamayı planlıyorduk. Dün geldiğimiz koy. Burası bildiğin göl gibi. Rüzgar almıyor. Muhtemelen yarın biz çıkacağız, bir merkeze gideceğiz. Biraz alışveriş falan yapacağız. Çok uzaklaşmadık. Göcek'ten bir yarım saat 45 dakika. Yarın hava biraz böyle lodos gösteriyor ama eğer lodos almazsa çıkarız. Lodos alırsa havanın geçmesini bekleriz. Ondan sonra bir çarşı yapacağız. Çarşı pazar. Ama hava yüksek olursa da buradayız. Bakın bütün gece böyleydi. Hala da böyle deniz. Çevrede biraz keşif yaptık. Duru'yla şuraya gittik. Orası kaynak suyu var orada, buz gibi. Zaten bu koyu da suyunu soğutan şuradaki 2-3 tane kaynak. Biz gene buralardayız. Eşim ön tarafta. O önde keyif yapıyor.
Merhabalar.
Elektrik sistemi çalışıyor. Kör topal. Buradan motordan bir şey çıkarttım. Çakmaklık. Böyle bir sistem buradan yaptım. Motor çalışırken de buradan kullanıyoruz. Duru her zamanki gibi dalmaya atlamaya devam. Yorulmak yok. Burası böyle arkadaşlar. Gerçekten güzel. Hop. Gelen giden ziyaretçisi de çok buranın. Her gün. Bakın gene bir kayık geldi. Burada böyle yatlar sıralı. Boydan boya büyük yatlar, tekneler, yelkenliler. Bakın böyle kayıklar gün içinde geliyor. Burada gündüzlüyorlar. Yüzüyorlar. Eğlenip gidiyorlar. Çok güzel bir koy ya. Ben burayı YouTube'da da görmüştüm. Burası çizme gibi. Koyun içinin içi oluyor. Ondan bayağı sakin. Deniz hep böyle. Şimdi abiler çapa açacaklar. Karıcığım önden çekebilir misin bu şeyleri? Şu manzarayı bir çekersen şöyle takipçilerimiz için. Arkadan bir şey çekmeyi mümkün değil. Duru yıkıyor bizi. Maşallah. Abi çok güzel atladı ha.
Bol dinlenmeli günler geçiyor böyle arkadaşlar. Burada hayat böyle. Yiyoruz, içiyoruz. Yatıp dinleniyoruz. Daha balık tutmadık. Dalış yapmadık. Sıra onlara da gelecek. Burada fazla balık yok. Bakalım diğer koylarda Yassıcı adalara gideceğiz. Yassıcı adaların orada dalış alanları var. Orada da alacağım. Buralarda dalsak da balık yok. Dediğim gibi koy çok sığ bir koy. Balık da girmiyor herhalde buraya. Öyle barbunlar falan var. Onun haricinde bir şey yok. Ama yarın yer değiştirdiğimizde dalış yok. Duru'cum nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Duru her gelen teknenin çocuklarına yancı oluyor. Şimdi bunlara da olacak. Hadi bakalım. Devam et. Yanlış tarafa gidiyorsun hanımefendi. <laughs> Evet. Bu tarafa gitmen lazım. Bak buradalar. Bak arkadaşlar orada. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir şeyler ekliyoruz tekneye. Şimdi buraya bir file aldık. Fileyi tenteye dikiyoruz. Şu gördüğünüz kısmı en azından can yeleklerimizi koyacağız. Dağınıklığımız ortadan kalkacak. Onun için böyle bir şey yaptık. Faydalı da olacak diye düşünüyorum. Sonra şurada aküden bir 12 watt çakmaklık çıkardım. Bu şekilde motor çalışırken de buradan besleme alıyoruz. Gelişmeye, geliştirmeye devam. Konforlu biçimde tatil için bunlar olmazsa olmazlar. Şimdi kaba dikiş yapıyorsun değil mi Hatun?
Evet. İnce dikiş sen yapacaksın sonra. <laughs> Dikiyorum işte. Böyle kabaca dikiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz fileyi bitirdik. Bunu artık biz kendimiz yaptık. Normalde file almamız gerekiyordu ama burada bulamadık. Bununla aynı işleri görüyor şu anda. Bayağı bir eşyamızı da kaldırdı.
Arkada
Arkada şeyler var. Size de böyle bir şey olabilir, fikir olabilir. Küçük teknelerde burada böyle power müzik şeyimiz var. Onu da astık.
Birçok yayıntıyı toparladı. En azından bize de alan açılmış oldu birazcık daha.
Evet. Ben size buradan da göstereyim bir iş halini. Burada işte gözlükler, palet, şnorkel, akşam örtü, tekne örttüğümüz cibindirik.
Evet. Girin.
Vallahi işleri bitirdik. Biraz da keyif yapalım dedik. Şöyle. Bak ben bir bira içiyorum. Eşim de öyle. Kola içiyor. İyiyiz yani. Hadi bakalım. Görüşürüz. Duru her zamanki gibi suya atlıyor. Arkadaşlar hepinize günaydın. Dördüncü günden. İyi sabahlar. Uyuduk uyandık. Güzel bir güne. Bugün biraz hava bulutlu. Yağmur yağabilir. Duru uyuyor. Kamerada. Biz kalktık toparlandık. İşte dibindirik var. Biraz motoru çalıştırdım. Buzdolabını soğusun diye. Eşim suda. Ben de biraz sonra suya gireceğim. Bir ayılalım bakalım. Ayılma terapisi suda oluyor bizim.
Dostlar selamlar.
Görüşürüz. Sabah kalktık. Yüzdük. Tekneyi biraz toparladık. Kahvaltımızı hazırladık. Bu sabah tost yapıyoruz kahvaltıda. Duru bir tane yedi. Nasıldı Duru? Anlatır mısın takipçilerimize? Tostlar güzel mi?
Harika. Harikaydı. Çok güzel ve lezzetliydi.
Baba tostu değil mi?
Evet.
Güzel babadan.
Şimdi bir tane daha tost yapıyoruz Duru'ya. Doymadığı için.
Balığa.
Arkadaşlar 5 metrelik tekneden maksimum bu kadar yararlanabilir. Etinden, sütünden. Yani yanımızda büyük yatlar var. 10 metre motor yatlar var. 12 metre, 20 metre, 23 metre. Çocukları merak ediyor siz <laughs> nasıl yatıyorsunuz teknede, çadır gibi mi diye sorular geliyor bize. Bize değil de Duru'ya soruyorlar. Yüzerken gerçekten 5 metrelik teknede yaşanıyor.
Keyifli. Yeter ki gönlün doğada, gönlün bu
Annem nasıl?
Ne istiyorsun anneciğim?
güzelliklerde olsun. Ultra lüks, konforlu bir tatil değil. Gönlümüz işte bu doğada olmak. Bizi buraya getiren bu. Sözü var. Biz bu rezillikten keyif alıyoruz diye, çok seviyoruz diye.
Yani rezillik olarak görmüyorum ama birçok insan bana belki.
Yani millete göre öyle. Yani kamp, çadır, bunlar zor. Ama bizim için çok keyifli. Biz biraz karnımızı doyuralım. Yine